Şimdi bak, hayatında bir kova burcu varsa tebrikler, artık normal bir hayatın yok. Çünkü kova burcu sıradanlığa alerjisi olan tek burçtur. Onlarla konuşurken konu hiçbir zaman başladığı noktada bitmez. Bugün hava güzel dersin. Kova şöyle cevap verir. Evet ama biliyor musun iki bin kırk altıda atmosfer değişecek ve insanlık Mars'a taşınacak. Kardeşim ben sadece hava dedim, NASA'ya niye bağlandık? Kova burcu özgürlük ister ama öyle kapı açık olsun özgürlük değil. Kapı yokmuş gibi davranılan özgürlük. Neredesin diye sorarsın, oralardayım. Hangi oralar belli değil. Evren olabilir, sokak olabilir, paralel evren olabilir. Kova burcu iletişimde hızlıdır ama duygu aktarımı Windows doksan beş hızındadır. Seni seviyorum de dersin. Seviyorum tabii ya ama söylemeye ne gerek var? Enerji olarak hisset. Kardeşim enerjiyle ısınsaydık doğalgaz faturası gelmezdi. Kavga mı? Kova kavga etmez, felsefe yapar. Sen dersin ki niye geç kaldın? Cevap zaman nedir? Var mıdır? Yoksa sadece algı mıdır? Yahu ben geç kaldın mı diye soruyorum. Seneca ile münazara yapmıyoruz. Ama bak çok önemli bir gerçek var. Kova hayatına girdiyse vizyon girer, farkındalık girer, beyin açılır. Senden kimseyi istemez, seni özgür bırakır, sever. Zor bir tiptir ama çok değerlidir. Çünkü herkes aynı şeyi düşünürken o başka bir şey düşünür. O yüzden hayatında bir kova varsa kıymetini bil. Dünyayı değiştirenler çoğu zaman delilik ile dahilik arasındaki çizgide yürüyen kovalar olmuştur.